Bunun bu hafta işini tamamlayacaksınız. Tamam dedi.
Tamam o zaman.
Hadi.
Çekmecede bir yere alacaklar böyle. Herhangi bir yere.
Ha, dur bakalım.
Tamam.
Nasıl dinlendin mi? Ne yaptın?
Epey dolaştım buralardaydım, İmarova'da.
Oh, iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Şeye de gittik şöyle atladık metrobüse, kapalı çarşı, Mısır çarşısı.
Yo ben önceler hep oralarda nargile margile mekanlar vardı.
Ha, insan böyle oradaki o yeniliklere gözünün ihtiyacı var. Medeniyet orada, burada bir şey, buralar varoş.
Var işte buralar kafa dinlemek için çok hoş.
O yönüyle iyi ha. Ama hep de kafa dinlenmez, sen genç adamsın ya.
Vallahi şey rahatsızlığın sebebi biraz bulunduğu gibi ben anlamadım ya.
He. Güzel, güzel, güzel.
Vallahi Allah. Hep yılların şey ama.
Tabii, tabii 2000'den bahsediyorsun değil mi? 2000.
2002'den bu yana var.
Ha, ya.
Sağlık olsun ya şuna.
2012, 10 yıl. Ya, 10 yıl.
Yani dedim ya şu elim benim felç olduydu işte.
Hmm.
Şimdi eskisi gibi hiçbir.
Hiçbir şey yok maşallah. İyi.
Yani 26 yaşındaydım o sıra işte.
Hmm.
Dedim herhalde öleceğim. Şey olacak. Sigara migarayı 1,5-2 pakete çıkardım çabucak gideyim diye.
Bak.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Geri tekrar düzeliverdi.
Allah neyi yazmış, neyi takdir etmişse o olur. Meydanın yerinde mi? Geldi değil mi? Tamam. Bir 5 gün daha izin yazalım.
Oluyor değil mi böyle? Yani
Bizim yetkimizdeki iş.
ne bileyim ben şeyler, prosedürler bilmiyorum ben o kadar.
Sen diyorsan tamamdır İlbey. Ben nikahlarla ilgili konularda ben varım. Yani ben dediysem tamamdır.
Ne bileyim okul müdürünün yetkisinden mi demek oluyor?
Yani mazeret iznini aslında
Ha ben ölüm ölümde oluyor zannediyorum işte.
yok. O şey, evlenme, ölüm, o durumlarda zorunlu izin var.
He.
Zorunlu mazeret izni var. Yani orada memura istese de istemese de biz veriyoruz ki hani evlenme, ölüm durumunda.
He.
Diğer 10 günlük mazeret izni vardır memurun. O yöneticilerin, amirlerin takdirindedir. Neden? Çünkü yaz tatilinde izin kullanıyorsunuz ya siz. Diğer memurlar gibi değil.
Evet.
Öğretmenlerinki amir uygun görürse, mesela ne diyorsun? Diyorsun ki İşte babam hasta mesela. Gideceğim onun yanına.
Anladım. Anladım.
Amir uygun görüyorsa git diyor. Yılda 10 gün takvim yılı. Ocağa kadar mesela bu. Ocakta tekrar bir 10 gün hakkında oluyor. Takvim yılı, eğitim öğretim yılı değil yani. Günaydın.
Yani.
Necla Hanım İlbey Hoca'ya 5 gün daha izin vereceğiz. Kağıdını hazırla. 5 gün daha izin vereceğiz. O 10 gün yani tamamen idarenin takdirinde bir şey. Bunun bu hafta işini tamamlayacaksınız. Tamam dedi.
Tamam.